Merhabalar değerli takipçilerim. Herkese güzel ve mutlu günler, geceler, yarınlar <laughs> diliyorum. Evet, gündem devam ediyor. Aynı şekilde bildiğiniz gibi çamur at izi kalsıncılar. Bir taraftan böyle enteresan enteresan konuşanlar, işte bir tanesi Fatih Altaylı yine bir yalan attı. Özlem Gürses enteresan bir yorumda bulundu. Bazen diyorum ki bu kendini aydın zanneden <laughs> grubun okul okuyup, bu kadar kitap okuyup, bu kadar gündemi takip edip, bu kadar cahil ve duyarsız kalmalarının sebebi ne olabilir diye düşünüyorum. Acaba yediklerinden mi, içtiklerinden mi? Neyse, Fatih Altaylı'dan başlayalım. Fatih Altaylı ortaya şöyle bir yalan attı. Biliyorsunuz depremin olduğu gün Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'a geldi. AFAD'da bir toplantı düzenledi ve bu AFAD'da yetkili kişilerle birlikte bakanlar da dahil hazır bulundular. Depremle alakalı briefing aldı ve gereği ve halkı kağıthanede vatandaşla dışarıda geceyi geçiren vatandaşlarla bir araya geldi ve Fatih Altaylı bugün dedi ki ya dedi işte dedi AFAD'da toplantı yapılıyor dedi. CHP'den, hatta dinleteyim isterseniz, dinlemişsinizdir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili yok. Hadi bari bir tane CHP'den bürokrat çağırsaydınız diye bir video çekmiş. Tabii ki yalan. Çünkü bunların amacı biz bu yalanı atalım. Kaç kişi inanırsa kar. Daha doğrusu kendi hep söylediğim gibi o faşizan düşüncede olan bir kesimi bunlarla beslemek <laughs> zorundalar. Onlar çünkü Fatih Altaylı'yı izliyor, bunun doğrusunu merak etmiyor. Daha doğrusu doğrusunun olmadığını da çoğu biliyor ama şey yapmıyor. Fakat tabii ki o günkü toplantıda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Vekili Nuri Aslan da İstanbul Valisi Davut Gül'ün yanında hazır bulundu ve Davut Gül vali olarak tabii ki en yetkili kişi o olarak Cumhurbaşkanı'na briefing verirken yanında her zaman her an oradaydı. Ve tabii ki şu var, Nuri Aslan'ı yüz olarak herkes tanıyamadığı için o fotoğraflara baktığında orada hiçbir CHP'linin falan olmadığına inanabilirler. Ama tabii Fatih Altaylı'yı ben meraktan soruyorum. Daha niye almıyorsunuz gözaltına falan yani? Bu kadar yalan, bu kadar karalama, bu kadar gerçek dışı şey. Yani niye? Ama tabii onların beklentisi hep şu oluyor. Bir olay olsun, onlar dışlansın. Ondan sonra biz bunun üzerinden siyaset yapalım. Hayır, bir olay oluyor. Kendileri her türlü çirkefliği, her türlü provokasyonu, her türlü, anlatabiliyor muyum? Bu milletin zararına olacak şeyleri yaptıktan sonra diyor ki tabii diyor bizi dışlarlar. Ona rağmen hukuk ve uslup neyse, yani İstanbul'da deprem olmuşsa tabii ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, o koltukta kim varsa şu an vekili oraya çağrılır. Çağrılmaz diye bir şey yok. Ama işte böyle bir algı yapıyorlar. Bu Fatih Altaylı'nın asli görevi haline geldi. İlk vukuatı mı? Hayır. Diğer taraftan İstanbul'da Deprem oldu ve ama yıllardır konuşulan İstanbul'da büyük deprem olacak, şu olacak. Açıkçası ben bu konularda olaya şöyle bakıyorum. Olacak diyen, olmayacak diyen uzmanları hiçbirini dinlemek istemiyorum. Niye biliyor musunuz? Yani gerçekten her uzman farklı bir şey söylüyor ve bakın Batı'da buna asla müsaade etmiyorlar. Batı'da böyle bir şey olduğunda bu dezenformasyon, bu kirliliği asla bulamazsınız. Bizim ülkemizde birazcık bunlara yasak koysanız vay burası özgürlük falan. Siz Batı'yı çok özgür falan görüyorsunuz. Ve ben dinlemiyorum. Size de uzmanları dinlemenizi tavsiye ederim. Tedbir, tevekkül, tek takdir. İnsanın ömrü bitmişse tabii ki önlemler alınacak. Bakın kentsel dönüşümle alakalı hiçbir şey yapmayan 7 yıldır Ekrem İmamoğlu sanki kendisi bu işler için canhıraş çalışıyor. Sen bırak otobüsler için çalışmadın. Sen bırak çöpler için çalışmadınız. Çalışıyormuş gibi cezaevinden böyle mektuplar yazıyor falan. Ben kendisinin sağlık durumunun hiç olmadığını düşünüyorum. Bunları inanarak yazdığını düşünmeye başladım. O çok büyük tehlike. İnanmayarak yazması paçayı kurtarmak içindir. Kitleyi tutmak ama inanarak yazdığını düşünmeye başladım artık. Orada cezaevinde iyice psikolojisi bozulmuş olabilir ve kafayı yemiş mi falan diye düşünmeye başladım açıkçası. Neyse, Özlem Gürses de şöyle YouTube kanalında o da diyor ki efendim diyor benim konuştuğum birkaç tane diyor uzmanla şöyle konuşurken dediler ki diyor işte İstanbul'da o büyük deprem olsa da İstanbul yıkılsa da tekrar yapılsa. Abi siz kafayı mı yediniz ya? Öyle uzmanlar bunu buna söylemiş mi? Hadi bu uzmanlar bunu buna söyledi. Sen bir gazeteci olarak, sen bir aydın geçinen biri olarak, sen kendini bu milletin çoğundan daha üstün gören bir insan olarak buna inandın mı? İnanmadın. Peki niye söylüyorsun millete? Ayrıca bu işin iki boyutu var. Bir, teknik olarak baktığınızda İstanbul gibi bir şehrin imarı kıyamete kadar bile yetişmez. O kadar büyük bir şehir, komple şehir yıkılacak. Tekrar yapacağım. Kim yapacak bunu? Hani bunu söyleyebilen bilim adamlarını da bize açıklasın da onları dikkate almayalım. Bak çok ciddiyim. Şu büyük deprem olsa da İstanbul komple yıkılsa da tekrar yapılsa. Kim yapacak? İstanbul komple yıkıldığında siz kafayı mı yediniz ya? Artı işin diğer vahim boyutu, İstanbul komple yıkılsa kaç milyon kişi ölecek? İnsanların ölmesinden hiç rahatsızlık duymayan bir kafa ve vicdan. Gerçekten yani lafı neresinden bilim adına tuttuğun zaman al çöpe at, insani, vicdani, ahlaki olarak aldığın zaman al çöpe at. Büyük deprem olsa da İstanbul, yani insanlar ölmüş, o ölmüş, umurlarında değil. Zaten kabul edilebilir bir tez değil.
Bilim adına asla ve katiyen bir doluluğu olan bir şey değil. İnsani açıdan hani diyorum ya, bu bence bilim adamları bunu söylememiştir ya da şöyle demiştir: aman üf, yıkılacaksa yıkılsın, ne yapalım, kıyamet kopacak. Hani böyle belki bir şey dediyse ama özel konuşmada. Ama bir bilim adamı sana bunu söylüyorsa sen bir gazeteci olarak bir kere topluma karşı sorumluluğun var. Bunu kalkıp YouTube kanalında bunu söylemen çok büyük bir cahillik. Gerçekten bunlar hem vicdansızlar hem cahiller. Çünkü kalkıp mesela Ekrem İmamoğlu da cezaevinden şöyle bir şey yazıyor. Diyor ki işte diyor deprem için çalışan bir insan cezaevinde falan diyebiliyor hala. Artı diyor ki işte 19 Mart operasyonunun milyarlarca lira, trilyonlarca lira ülkeye zararı oldu. Neden oldu? Siz normal belediye başkanlığını yapsaydınız ve hakkınızda bu 100'e yakın itirafçı rüşvet aldık, rüşvet aldık, rüşvet aldık, tehdit edildik, rüşvet aldık, rüşvet aldık, isim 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 vermeseydi, siz normal bir CHP'li belediye başkanı olarak bu paraları bahsi geçen ve söylenen MASAK raporlarındaki ve iddia itirafçıların söylediği o paraları İstanbulluya harcasaydınız gerçekten size yapılan operasyon da zaten bir operasyon yapılmazdı size. <laughs> Zaten bir operasyon olmazdı. Ha diyorlar ki bak diyorlar bize diyorlar bu operasyon yapıldı. Kim verdi milyarlarca lira zararı soruyorum. Bir şehrin İBB başkanı görevinden gittiği zaman o şehre bir zarar gelmez. Yani moral bozulur, o bu anlarım tamam ama ne verdi? Senin partinin genel başkanı Özgür Özel de aynı şeyleri söylüyor. İşte 19, bak böyle bir algı yapıyorlar. 19 Mart'ın diyorsa 51 milyar mı diyorlar, ne diyorlar? Dolar mı ne diyorlar? Neyse artık. Okey, niye o kadar? Sizin yüzünüzden siz yaptınız. Sokaklara insanları topladınız, kamusal alana zarar verdirdiniz. Tamam mı? Adliyenin üzerine yük bindirdiniz. Boykota çağırdınız insanları, firmalara zarar vermeye. Siz yaptınız bunu. Siz hukuk çerçevesi içinde toplumu galeyana getirme çabalarının dışında hukuk çerçevesi içinde yolunuza devam etmediniz ki. O zararı siz verdiniz. Siz verdiniz. Ben vermedim. Siz verdiniz. Zaten doğru düzgün belediye başkanlığı yapılsaydı bu 19 Mart operasyonu olmazdı. Bu kadar 100 tane oldu, yüzü geçti itirafçı. Her gün yeni bir iş adamı çıkıp benden de bunu... Balıkçı Kenan senelerdir kendini parçalıyor adam. 19 Mart'tan önce de adam pankartlarla videolar çekiyor ediyor.
Siz yaptınız. Bana siz zarar verdiniz. Devlet zarar vermedi. Bu devlete, bu millete siz zarar verdiniz. Camilerin önüne insanlar siz çağırdınız geldi, iti geldi, uğursuzu geldi, teröristi geldi, esrarkeşi geldi. Mübarek Ramazan'da cami üstlerinde alkol içtiler. Caminin tarihi mezarlarına zarar verdiler. Bunlara siz sebep oldunuz. Sadece bir öğrenci espresso lab dedi diye onu da protesto ediyoruz deyip insanların dükkanını taşlatmaya kadar siz sebep oldunuz gittiler. Hiç demediniz bu insanların evi var, barkı var. Siz yaptınız. Eğer bu ülkeye 19 Mart'la alakalı mali yük binmişse bunun tek müsebbibi sizsiniz. Normalde yargılanmanız lazım. Sayın Özgür Özel, Mahmut Tanal başta olmak üzere, aynı zamanda Ali Mahir Başarır, İstanbul İl Başkanı adını unuttum şimdi o, olmak üzere CHP'nin başta sizler yargılanmalısınız. Daha yeni 23 Nisan'da ya Anıtkabir'de bayram günü polis kamyonunun, polis otobüsünün üstüne tırmanıp elinde kesici gelip de şeylerin metal şeyle bağlanan barikatların şeylerini kesen Mahmut Tanal. Siz yapıyorsunuz, halkı galeyana getirip bu ülkeye hayatı durdurmak, iş hayatını bozmak, boykot yapmak, istihdam sahiplerine karşı savaşı siz açıyorsunuz ama hiçbiriniz altınızdaki o halka halka marka arabayı değiştirmediniz. Hala biniyorsunuz. Adamın lokantalarına savaş açıyorsun ama arabalarına biniyorsun. Gidip yurt dışından yalvaran sensin. Gel ülkeme müdahale et diyecek kadar şuursuz davranan sensin. Atatürk'ün adını kullanarak Atatürk'ün marka değerinden nemalanan da sizsiniz. Atatürk'le uzaktan yakından bir alakanız yok. Anlatabiliyor muyum? Uzaktan yakından iftira yapan sizsiniz. Bak İmamoğlu demiş ki 19 Mart sabahı millet iradesine yapılan darbenin ekonomiye trilyonca lira maliyeti oldu. Bu kadar büyük bir bütçeyle yaklaşık 1 milyon yapıyı yenileyebilir ya da en az aynı miktarda güvenli konut üretebilirdik. Günaydın. Cezaevinde mi aklına geldi? Kentsel dönüşüm için Anayasa Mahkemesi'ne giden sanki deden. Ha? Özellikle algı yapıyorlar. Bak istediğini konuşuyorlar. Aynı şey dediği gibi yine bir yazı yazmış. Birkaç gizli tanık. Evet, birkaç gizli tanık, 100 tane açık tanık. Müşteki, onları saymadık, hak getire. Bu arada bayram değil, seyran değil, hayırdır Almanya'nın Kuzey Tam okuyayım da size. Westfalia Eyaleti AB Uluslararası İlişkiler ve Medya Bakanı Dilek İmamoğlu'nu neden ziyaret eder? Evine gitmiş, ziyaret etmiş. Hatta şu anda Ekrem İmamoğlu'nun karısının çocuklarının oturduğu evlerde de belediyenin mi ne gözüküyor? Evde, oralarda oturuyorlarsa hala niye oturuyorlar? Ve 7 yılda iddia edilen şu miktarlarla acaba kaç tane kentsel dönüşüm yapılırdı? Yıkılırdı komple sıfır. Şu paralarla, iddia edilen bu paralarla acaba kaç tane ev yapılırdı? Hiçbir müteahhit şeye de gerek yok. Evleri sıfırdan müteahhide parayı siz vereceksiniz. Yapılırdı. Hep algı yapıyorlar. Yeni görüntüler ortaya çıktı. Ekrem İmamoğlu bu para kasası dedikleri kişilerle bir otelde görüşecek herhalde. Görüşmeye gitmeden önce korumalar gelip otelin lobisindeki şeyleri, kameraları kapatıyorlar. Bantla, siyah bantla. Enteresan. Sonra 50 dakika sonra Ekrem İmamoğlu geliyor. İçeride görüşüyorlar. Tanıdık bildik birilerinin otelidir. Sonra baktılar ki otelin sahibi de zaten onlardan metro ihalesi alan bir iş adamı çıkıyor. İnsan niye acaba kapattırır? Yani Balıkçı Kenan'a da gitmişlerdi de işte orada iki tane arkadaş gördü, <laughs> patladı olay. O çıktı şimdi ve hala anlatabiliyor muyum? Hala böyle. Bu CHP'liler diyorum ya işte başa dönecek olursak Fatih Altaylı yalan atıyor. Diyor ki kimseyi çağırmamış. Bari ya, bir de öyle inandırıcı konuşuyor ki diyor ki bari ya diyor bir tane bürokrat çağırsaydınız falan. Orada baş köşede duruyor. Nuri Aslan, başkan vekili. Burada baş köşede duruyor. Sonra resimler, fotoğraflar falan çıkıyor. Neyse. Özlem Gürses de iki tane, 2, 2, 3 kişi bilim adamı demiş ki İstanbul yıkılsa da tekrar akıllara zarar. Onun üzerine <laughs> bir görüntü daha geldi. Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, o da hep orada başkan seçiliyor. Depremden sonra video çektiriyor bir de. Binada deprem kontrolü yapıyor böyle. Bak. Elinde bir tane el feneri küçük. Bak. Görüyor musunuz? Elinle koskoca, kendimi bildiğimden beri Hasan Akgün Büyükçekmece'de belediye başkanı. Koskoca <laughs> belediye başkanı depremden sonra elinde bir el feneriyle Özlem Gürses'in o iki tane güya söylediğini iddia ettiği bilim adamının dediğini millete söylediği gibi. Bence önce Türkiye'de medyanın güvenilirliğini sağlamak için çok sıkı tedbirler alınması lazım. Benim için de geçerli. Ben çok dikkat ediyorum. Mesela dinledim ya size şu hani direkt dansı. Bu arada var ya, Ramazan'da Üsküdar Belediyesi TÜİK dersi verdi. Şimdi 23 Nisan'da bir CHP Belediyesi 6 Eylül'dü değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Direkt dansı 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı hayal etmek istemiyorum. Yani striptizci falan <laughs> getirebilirler diye düşünüyorum. Bak o olayda bile tam 12 saat bekledim. Abi dedim bunlara bir operasyon mu çekiyor? Belediye başkanının açıklamasını görmeden hani yine de bekledim, büyük bir medya kaynağı işte yazsın. Hani bakıyorum yerel siteler yazıyor falan filan. Yine inanamadım bak. Ha ne diyorum? Çok sıkı tedbir alınma. Bu benim için de geçerli. Ben de kimseye yalan haber vermeyeyim. Mesela bir tane görüntü paylaştılar. İşte kocası cezaevinde bir kadın şöyle dışarıda yaşıyor. Bakın çocuğuyla. Türkiye'nin geldiği durum bu. Kocası cezaevinde, kadın sokakta yaşamak zorunda kaldı diye. Daha sonra ne anlaşılıyor biliyor musunuz? Aslında bu bir İran, yanlış söylemeyeyim, Şanlıurfa'da yaşadığı iddia edilen bu kadın güya Şanlıurfa'da yaşıyor ve orada kocası cezaevinde, küçücük kızıyla sokakta kalmış. Oysa ki bu bir, size söyleyeyim, bir belgesel. Görüntüler İranlı göçebe bir kadının belgesel görüntüleriymiş. Çinli biri çekmiş, Çince'yi silip bir de üzerine duygusal müzik atarak Şanlıurfa'da diye paylaşıp bir de bunun üzerinden kadına para topluyorlarmış. Böyle de bir dolandırıcılık şeyi olduğu için ama bir tane siyasi adını bilmediğiniz bir partinin şeyi burada farklı bir şey yapıyor. O yüzden ilk gördüğünüz şeylere, anlatabiliyor muyum? İnanmayacaksınız. Yani ben dedim ya, o habere benim boyutum bile, yani kafa boyutum bile ya abi böyle bir şey olmamıştır demiştim ama maalesef olmuş. Maalesef olmuş. Bu yüzden bizim ülkemizde maalesef özgürlükle yalancılık birbirine karışmış durumda, hadsizlik birbirine karışmış durumda. Fatih Altaylı şunu yazmış yine. Siz İmamoğlu olsanız gizli bir toplantı yapmak için AKP'ye yakın iş adamı Adnan Çebi'nin sahip olduğu bir Ömer otelin adını vermeyeyim, tercih eder miydiniz? Yani AK Parti'ye yakın olduğunu nereden biliyorsun Adnan Çebi'nin? Senden ihale almış. Doğru mu? Doğru mu?
Şöyle, ben Özgür Özel hakkında şöyle düşünüyorum. Özgür Özel şu anda CHP Genel Başkanı olmanın lüksünü yaşıyor. Hem de Ekrem İmamoğlu üzerinden gençleri manipüle ediyor. İmamoğlu'nun hapse girmesine ben daha önce de söyledim. Memnun olanların başında Özgür Özel geliyordur. Çünkü onun koltuğu sağlamlaşıyor ve piyon olmaktan çıkıyor. İstediği kadar dava açsın ama ben böyle düşünüyorum. Bu bir düşünce. Artı Ekrem İmamoğlu'nun bir haber geldi. İddia edilene göre bir iki tweet sanki 20 gün önce zaten biliniyormuş. CHP kaynakları tarafından, yani CHP tarafından bilindiği söyleniyor, iddia ediliyor. Olabilir mi? Bilmem. Ya zaten o kadar çok barizdi ki bazı şeyler. Yani neden böyle oldu, neden böyle olmadı falan gibi bir şey söyleyecek durumda değiliz. Yani adam İstanbul'a hizmet etmiyordu. Sonra da bu dosyalar çıkıyor. Ama deli gibi hala algı operasyonu yapıp halkı yanıltmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bak Mahmut Tanal polisi itmiş. Abi polise mukavemet diye bir şey var. Bunlarda dokunulmazlık var ya, milletvekili dokunulmazlığı. Vallahi polisimiz çok sabırlı. Evet dostlar, Mahmut Tanal zaten biliyorsunuz ya, o yaşa gelmiş hala nelerle uğraşıyor. Bak burada polisi itiyor geçmek için. Bak polisi yere düşürüyor. Çok hadsizler. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Evet, dünden bugüne size topladıklarım da bunlar. Beni izlemeye devam edin ve lütfen her izlediğinize hemen anında tepki vermeyin. En azından beni izleyin. Gerek X hesabımdan gerek Instagram hesabımdan, oradan da takip edin. Burada günde bir ya da iki videoyla size önemli başlıkları topluyorum. Ama orada da online daha farklı, daha hızlı akış var. Evet, kendinize iyi bakın efendim. Allah bunların eline bu memleketi değil, yani batıdaki bir memleketi de düşürmesin. Görüşmek üzere.